Merhaba arkadaşlar, bugün Citroën Berlingo ile karşınızdayım. Ben yaklaşık bu aracı yirmi bin kilometredir kullanıyorum ve bugün sizlerle birlikte kullanıcı deneyimlerimi paylaşmak için buradayım. Eğer bu araçta sizin ilgi alanınıza giriyorsa bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Başlayalım. Aracın dış tasarım detaylarına baktığımızda demin de ifade etmiş olduğum gibi bu aracın Shine Bolt olduğunu şuradaki turuncu detaylardan görebiliyoruz. Aynı şekilde burada da var ve şurada da görmüş olduğunuz gibi kapı dodiğinde de turuncu detayları görebiliyoruz. Bunu içeriye geçince koltuk kılıflarını da göreceğiz arkadaşlar. Ön dış tasarımı aslında iki bin yirmi dört öncesinde Citroën tasarımında görmeye alışkın olduğumuz üstte incecik bir gündüz ledi, altında büyük far ve altında sis farı. Ve burada logoyu besleyen iki tane krom çıtayla birlikte desteklenmiş bir logo yapısını görüyoruz. Tabii ki yeni modellerde bundan artık vazgeçildi. Daha dikdörtgen formda farlar ve burada sadece logonun kendisi olan daha küçük minimalize bir tasarıma yer verildiğini söylemek mümkün arkadaşlar. Alt tarafta bir tane tampon ekimizi görüyoruz. Bu aracın kendisinde yok. Bunu biz kendimiz taktırdık. Ve aynı şekilde burada da dodik görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dodikler bu araçta yok. Daha çok P S A grubunda bulunan Peugeot'da bu dodikler standart olarak geliyor ama biz bu araca bu dodikleri daha sonrasında kendimiz taktırdık arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yan tarafına geldiğimizde burada bizim dikkatimizi yan basamak çekiyor. Bu yan basamak demin de ifade ettiğim gibi aracımız en dolu paket yani Shine Bolt olmasına rağmen bu pakette bu gelmiyor. Bu biliyorsunuz ki pandemi döneminde araçları satarken opsiyon koymak gibi birçok özellikle birlikte araçları bu şekilde satmayı tercih ediyorlardı. Bu da onun mahsulü. Onun dışında arkadaşlar aracın üstünde bir tane tente görüyorsunuz. Bunu da daha çok kamp videolarında ve kamp yaptığımız alanlarda kullanıyoruz. Bu tarz videoları izlemek isteyen arkadaşlar da kanalımızı ziyaret edip bu tarz videoları oradan izleyebilirler. Onun dışında aracımızda anahtarsız giriş ve çıkış özelliği var. Şuraya dokunduğum anda, şimdi kapıyı kapatıyorum. Şuraya dokunduğum anda görmüş olduğunuz gibi aracın aynaları kapanıyor ve araç kendisini kilitliyor. Aynı şekilde anahtar cebimdeyken, anahtarı şöyle göstereyim. Anahtar cebimdeyken arabaya yaklaştığımda, kapı koluna elimi geçirdiğimde arabanın kapısı otomatik olarak açılıyor arkadaşlar. Aracımızın jantlarına baktığımızda ise iki yüz beş elli beş on yedi çapında çelik alaşımlı bir jantımız var. Bu jantın da gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu aracı çok yakışıyor. Yani P S A grubunda genellikle en dolu paketlerinde on yedi inç jant kullanılıyor. Tasarım göreceli olsa da bu aracın jantını ben çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Şimdi dilerseniz gelin aracın bir de arka tarafına geçelim. Arka tasarım detaylarına baktığımızda bizleri bir tane burada Citroën logosu karşılıyor. Legosu, logosu arkadaşlar. Orayı siz düzeltirsiniz. Şimdi burada benim en çok dikkatimi çeken kısım özellikle bu kapağın çok büyük olup açıldığında yer kaplıyor olmasından kaynaklı olarak marketten alışveriş yaptığınızda şuradaki bir tuş sayesinde sadece camdan burayı açarak Küçük yüklerinizi buraya gayet rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu da size dar alanlarda bu şekilde kapağı açıp içeriği kullanma imkanı sağlıyor. Şimdi burayı kapatıp büyük kapağı açtığımızda zaten genişçe bir yükleme alanı ortaya çıkıyor. Bu araçlar ticari olduklarından dolayı zaten bagajı şu kadar hacmi var, odur budur şudur gibi anlatmayacağım. Çünkü bu araçların zaten yapılış amacı geniş olmaları ve büyük olmaları. Bu araca kendi standartları ve ölçüleri dahilinde birçok eşyanızı rahatlıkla yükleyebilirsiniz. Zaten yükleme eşiğinin ne kadar büyük olduğunu da görüyorsunuz. Bunun için bu detaya çok da değinmeye gerek duymuyorum arkadaşlar. Şurada da aracımızın hemen plakalığının üstünde bir adet kamerayı görüyoruz. Araçta geri görüş kamerası da mevcut durumda arkadaşlar. Aracın iç tasarım detaylarına geçmeden önce dışarıdan son olarak da aracın motoruna ve özelliklerine değinmek istiyorum. Motorunu şuradaki bir tane mandal vasıtasıyla birlikte kaldırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada herhangi bir amortisörlü kaput yok arkadaşlar. Bu aracın motoru bir nokta beş litre yüz otuz beygir ve tamı tamına üç yüz Newton metre tork üretiyor. Ve bu motora sekiz ileri E A T şanzıman eşlik ediyor arkadaşlar. Gayet performanslı ve vites geçişlerini hissettirmeyen bir motor ve şanzıman ikilisine sahip. Zaten içeriye geçtiğimizde de vitesin daha farklı, e, ortamlarından ve özelliklerinden size bahsedeceğim. Onun için burayı kısaca değerlendirdikten sonra şimdi içeriye geçebiliriz. Yani iç tasarım detaylarımıza kapılardan başlamak istiyorum. Bu kapılarda arkadaşlar şuradaki görmüş olduğunuz plastik kronik olarak soyuluyor. Ha bunu ne yaparsınız? Daha sonrasında kendiniz getirip boyatabilirsiniz. Ya burası sökülen bir parça. Bunu zımparalayıp boyayabilirsiniz ama kronik olarak bu araçlarda bu kapı kolu arkadaşlar ne yazık ki soyuluyor. Kapılar zaten çok da anlatmaya gerek yok aslında. Sert plastik. Ama saklama gözlerinden şöyle bahsetmem gerekirse burada büyükçe bir alanımız var ve şurada küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alanımız daha var. Şuradaki düğmelere baktığımızda ise burada dört cam otomatik arkadaşlar. dört camı da tek tek birlikte indirip kaldırabiliyorsunuz. Burada elektrikli yan aynalarımızın düğmesi var ve burada da onun sağa sola döndürme ayarını yapıyorsunuz. Bu da arka taraftaki camları kilitleme özelliği. Ticaretlerde biliyorsunuz ki daha öncesinde arka camlarda otomatik cam yoktu. Yani kelebek cam kullanılıyordu. Ama bu sınıfla birlikte buna da geçildi. Bu da gerçekten arkadaki yaşam alanı anlamında konfor odaklı olan bir araç yapısına büründürüyor kendisini. Bunu da arkaya geçince değerlendireceğiz. Hatta ekstra olarak bu araçta makam perdesi de var arkadaşlar. Onu birazdan değineceğiz. Aracın içine doğru geçtiğimizde ise arkadaşlar, yani Citroen grubunda görmeye alışkın olduğumuz bu direksiyon ticari olmasına rağmen bu araçta da var. Burada bir tane bardaklığımız var. Burada havalandırma menfezimiz var. Burada arka çocuk kilidimiz var.
Çocuk kilidini buradan aktif edebiliyorsunuz. Burada şerit takibimiz var. Burada da far yükseklik ve alçaklık ayarını yapabildiğimiz bir alan bulunuyor arkadaşlar. Onun dışında vitesimizin arkasında F bir kulakçıklarımızı görüyoruz. Burada eksi butonu, burada da artı butonu bulunuyor arkadaşlar. Manuele vitesi aldığınız takdirde bu kulakçıklar aktif hale geliyor ve vitesi artık buradan değiştiriyorsunuz. Onun dışında şurada kocaman bir saklama alanımız var ve ben burayı gerçekten çok yoğun kullanıyorum. Yani arabaya bindiğimde elimde bir şey varsa hemen burayı açıp buraya atıyorum ve yoluma devam ediyorum. Yani direkt böyle yanındakinin, hani yanına arabaya oturduğunda hemen yanında kim oturuyorsa onun eline verirsin ya bir şeyler, hani sen tut diye. Ama hiç gerek yok. Burayı açıyorum, direkt koyuyorum ve yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Orta tarafta genişçe bir multimedya ekranımız var. Bu ekranımız da gayet güzel ve tepkileri net bir şekilde veriyor. Burada aracın start stop özelliğini açıp kapatabildiğimiz bir bölüm var. Keşke bu bir düğme olsaydı arkadaşlar. Aracı her bindiğinizde bu özellik aktif oluyor. Keşke şurada bir yere bir düğme olsaydı, her bastı, bindiğimizde basabilseydik. Ama buradan şu ekrana gelip buradan start stop bulup on veya off yapmanız gerekiyor. O biraz sıkıntılı ama zamanında alışıyorsunuz. Park yardımı var araçta. Uzun kısa far özelliği var arkadaşlar. Gece diyelim yolda giderken uzaktan bir araç geliyor. Aracı fark ettiğinde kısaları yakıyor. Araç geçtiğinde uzun farları yakıyor. Bu da gerçekten bu araçta beklemediğimiz bir özellik ve gerçekten bu araçta premium hissettiriyor. Onun dışında araç parametreleri diye bölümümüz var. İşte konfor, farlar, park etme gibi özellikleri buradan erişebiliyoruz. Ve tepkiler görmüş olduğunuz gibi net arkadaşlar. Öyle çok aşırı bir gecikmesi yok. Gayet güzel ve hoş çalışıyor. Apple CarPlay arkadaşlar kablolu bir şekilde buradan bağlayabiliyorsunuz. Kablosuz Apple CarPlay bu modelde yok arkadaşlar. Orta tarafa doğru geldiğimizde burada zaten dörtlü flaşörümüzü görüyorsunuz. Alt tarafta bir adet dijital klimamız var. Bu da gayet güzel çalışıyor. Burada bir eko tuşumuz var. Burada e, Rifter, e, Peugeot grubunda görmeye alışkın olduğumuz araç modları var. Ama burada boş olduğu için bu şekilde eşyalarımızı koyarak değerlendiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi yani elektronik bir el frenimiz var. Orta tarafta da joystick bir vites topuzumuz var. Yani alışkın olduğumuz o kocaman vites topuzlarından değil. Burada gayet şık, nazik, küçük bir vites topuzumuz var. Onun dışında şurada kocaman bir çekmecemiz var arkadaşlar. Bunun soğutma özelliği de var. Şuraya istediğiniz eşyaları koyup yazın seyahatlerinizde klimayı açtığınızda soğuk bir şekilde tüketebilirsiniz. Alt tarafında yine bir rafımız var. Burada yine bir torpido gözümüz var. Ve karşı tarafta yine bir bardaklığımız var şu üst tarafta arkadaşlar. Yani araçta şu arka tarafta da bir bölümümüz var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Saklama alanı anlamında gayet yeterli ve büyük bir hacme sahip olduğunu söyleyebilirim. Üst tarafta da şöyle kocaman bir rafımız var arkadaşlar. Yani bu araçta saklama gözü anlamında kesinlikle hiçbir eksiklik çekmez. Fazlasıyla ihtiyacınızı karşılayacaktır. Geri görüş kamerasında şöyle göstereyim size. Aracımı R pozisyonu alıyorum ve kamera açılıyor. Sağ tarafta araç geri geldikçe görüyorsunuz etrafını tanıyor araç.
Ve bize belli bir alanı gösteriyor burada gördüğünüz gibi. Ve duvara yaklaştıkça da araç kamerayı tepeye çıkartıyor. Bak arkadaki mesafeyi görebilmem için şurada gördüğünüz gibi kamerayı tepeye çıkartıyor. Şu kadar alan kalmıştır diye. Ve gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Aracın iki tane kol dayaması var şu şekilde gördüğünüz gibi. Dışarıda demiştim ya, bu turuncu detaylar aracın içerisinde devam ediyor. Eğer bu koltuk düzenini görürseniz bu yıl modelinde bu aracın Shine Bold yani en dolu paket olduğunu anlayabilirsiniz. Orta tarafta da arkadaşlar kocaman bir yine saklama alanımız var. Gerçekten bu araçta saklama alanı adının altında birçok alanımız var arkadaşlar. Özellikle benim en çok kullanmayı sevdiğim bir yer var. Orayı size şimdi göstereceğim. Bu aracın bagajında. Bunu demin aracın bagajını anlatırken size göstermeyi unuttum. Şimdi bak bagajı açıyorum şuradan. Ve şurada bir raf var arkadaşlar. Burası gerçekten hayat kurtarıyor. Benim burada işte video çekim ekipmanlarım, kamp malzemelerim. Hatta şurada çayım var. Burada çıram var. Burada işte çakım var. Burada çakmağım var. Ondan sonra kamp tuvaletimiz var. Ondan sonra burada e, kamp ocağımız var. Birçok şeyi ben bu alana sığdırıp şu şekilde kapattığımda her şey arkadaşlar yerli yerine oturmuş oluyor. Gerçekten burası benim çok işime yarıyor arkadaşlar. Arka yaşam alanına da şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu tarafta da yine koltuklarda turuncu detaylar devam ediyor. Şurada bir adet görmüş olduğunuz gibi taburemiz var. Buraya çayınızı, bardağınızı veyahut da yol esnasında yiyeceğiniz şeyleri koyup burada tüketebilirsiniz. Daha sonrasında bu şekilde aşağıya doğru kapanıyor. Onun dışında orta tarafta herhangi bir kol dayanağımız yok. Ama koltuk oturum pozisyonu biraz dik arkadaşlar. Yani uzun yolda dik olması biraz sizi belki rahatsız edebilir. Çünkü hani biraz da yatık olsa rahat oturabilirdiniz gibi ama tabii ki bagajdan hacim kazanmak için de böyle bir şey yapmışlar. Ama ortadaki koltuk daha yatık arkadaşlar. Bu biraz daha geriye doğru yatık duruyor. Yani eğer çok yorulursanız arka tarafta da böyle bir imkan varsa orta tarafta da oturabilirsiniz. Onun dışında şurada arkadaşlar bir havalandırma menfezimiz var. Gerçekten bu sınıf seviyesinde beklemeyecek bir özellik. Buradaki havalandırma menfeziyle birlikte arka taraftaki havayı ısıtıp soğutabiliyorsunuz. Çok enteresan. Şimdi demiştim ya, arka taraftaki camları bu şekilde gördüğünüz gibi kapatıp açabiliyorsunuz. Onun yanında burada bir de makam perdesi var arkadaşlar. Şuradaki makam perdesiyle birlikte burayı bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Hatta istediğiniz zaman tekrar yine bu şekilde açabiliyorsunuz. Camın bu şekilde açılıyor olması da gerçekten büyük bir ayrıcalık. Aracın arka koltuktan görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Gayet her şey net ve güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yani bu araç bir S U V araç olsaymış, yani dışarıdan bakınca ticari olduğunu anlıyorsun ama İçinden bir insan otursa ve dışını hiç görmese bu aracın bir S U V araç olduğunu düşünebilir. Evet, aracın bir de arkadaşlar cam tavanına değinmek istiyorum. Kocaman bir cam tavanı var. Ama bu araçlarda fabrika çıkışı şuradan şuraya uzanan bir tane tavan aydınlatması geliyor. Bu burayı bölüyor. Yani arkadaşlar görüntüyü bozduğu için ben onu söktüm. Oraya bir aparat, buraya bir aparatla birlikte aracın görmüş olduğunuz gibi tavanını gökyüzüyle buluşturduk. Ve arkada oturup araçta giderken gerçekten gökyüzünü seyretmek çok muazzam ve konforlu hissettiriyor. Aracın kısaca iç dış bütün tasarım detaylarına değindik. Şimdi gelin bakalım bu araç bize yolda ne hissettiriyor? Konforu, yol tutuşunu gelin hep birlikte inceleyelim. Evet, şimdi aracımızın motoruna gücü verelim ve yol testine başlayalım. Bakalım Citroën Berlingo bize yolda neler sunuyor. Evet, joystick vites topuzumuzu D konumuna getirelim. El frenini kendisi otomatik indiriyor. Ben her seferinde şu start stop'u kapatıyorum arkadaşlar. Onu da kapatalım. Şimdi bu aracın arkadaşlar ticari olduğunu zaten biliyoruz. Ticari olduğu için tabii ki bu araçtan beklediğimiz şeyler ticari boyutunda olacak. Bu araçta aşırı kaliteli bir süspansiyon sistemin olduğunu söylemek kesinlikle mümkün değil arkadaşlar. Sert bir süspansiyon yapısına sahip. İşte bunun bazı nedenleri var. Bunu nedenlerin başında tabii ki aracın yüksek bir konumda olmasından dolayı süspansiyonlar sert arkadaşlar. Yani kasisleri hissediyorsunuz. Onun dışında eğer yol stabilize ise, böyle tangur tungur bir yolsa araba bayağı böyle bir sallanıyorsunuz yani aracın içerisinde. Viraja girince çok fazla hızlı girerseniz yan eğilim ve yatma olayı fazla oluyor. Ama limitlerini zorlamadan bu aracı kullanırsanız gayet yeterli. Onun dışında yüz otuz beygirlik motor bize ne mi sunuyor? Gerçekten performanslı bir motor yapısına sahip. yüz otuz beygiri ayağınızın altında hissediyorsunuz. Çünkü bu araç sekiz ileri E A T şanzımana sahip ve vites geçişleri gerçekten mükemmel. Şu an bak gaza basıyorum ve beni arkaya yaslayarak kalkıyor arkadaşlar araç. Peki bunu destekleyen, yani gücü tekerlere aktaran şanzımanımızsa nasıl bir performans gösteriyor? sekiz ileri yaklaşık yüz yirmi bandında dahi gitseniz iki bin iki bin beş yüz devir bandında gidiyor araç. İşte bu yüzden de yakıt tüketimi bu cüsseye, bu ağırlığa göre gayet muazzam ve mükemmel bir yakıt tüketimi var. Yol bilgisayarındaki yakıt tüketim verilerine baktığımızda altı bin altı yüz doksan sekiz kilometrede altı nokta bir litrelik akaryakıt tüketmiş. Bu da gerçekten bu cüssedeki bir araca göre çok normal. Yalıtımına bakacak olursak arkadaşlar, araç içeriye çok fazla ses almıyor. Bu konuda gayet başarılı. Yani yol sesi illaki içeriye geliyor ama sınıf standartlarının bence biraz üstünde. Yani iyi bir şekilde sesi sönümleyebiliyor.
Arabada çok güzel ve aktif bir şekilde çalışan şerit takip sistemi de var. Şimdi ben araçla birlikte direksiyonu bırakacağım ve şeritten çıkmaya çalışacağım. Bakın şimdi araç görmüş olduğunuz gibi direksiyona kendisi müdahale etti ve beni şeridimde tuttu. Burada şöyle bir uyarı veriyor şu an. Direksiyona dokunun diye. Tekrar dokundum ve tekrardan bıraktım şimdi. Bu viraja kendisi giriyor şu an gördüğünüz gibi.
Yani bu ticari araçlarda görmeye alışkın olmadığımız özellikler bu araçta var arkadaşlar. Tabi direksiyona müdahalenizi belli bir noktadan sonra istiyor.
Yani son olarak toparlamak gerekirse Citroën Berlingo şu anki iki bin yirmi altı Ocak ayı fiyatlarına baktığımızda iki bin yirmi üç modelini yaklaşık bir milyon iki yüz elli üç bin civarında bulabiliyorsunuz. Bu fiyat segmenti ve özellikler düşünüldüğünde gerçekten fiyat performans aracı. Hani bu araçla ilgili bir sıkıntı yaşadım mı diye soracak olan arkadaşlar varsa bir kere işte trigger zincirinden dolayı bir sıkıntı yaşadık. Araç garantili olduğu için zaten servisten değiştirdiler. Onun dışında bir kere e, sileceğimizin su fiskiyesi tıkandı. Onu da yine garantiden değiştirdiler. Yani eğer garantiniz varsa bu araçtan korkmayın arkadaşlar. Servis konusunda size yardımcı oluyorlar. Ee, onun dışında bu araçta biz yaklaşık altmış beş bin kilometre civarında yaptık. altmış bin altmış beş bin kilometre civarında. Öyle ekstra bizi zorlayacak herhangi bir masrafa da karşılaşmadık. Bakımlarını zamanında yaptırırsanız araç size gerçekten, e, parasının hakkını verecek şekilde davranıyor. Ama tabii ki siz de ona o şekilde davranmanız gerekiyor. Bu aracı ben kesinlikle alacak olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Çünkü bazı videolarımda sürekli soruyorlar abi aracı tavsiye eder misin diye. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve bu videoyu burada sonlandıracağım. Siz de kendinize iyi bakmayı, takipte kalmayı unutmayın. Hayırlı günler.